Merhabalar. Bir fonksiyonel tıp ve fizik tedavi hekimi olarak çok soru aldığım bir konuya değinmek istiyorum bugün. Süt içemiyorum, nereden kalsiyum alacağım? Tabii ki ülkemizde laktoz intoleransı dediğimiz sütü tolere edememe oranının %70-80'lerde olduğunu düşünürsek, kemik erimesinden de korunmak için kalsiyum almamız gerektiğini düşünürsek, sütsüz bunu nasıl yapabiliriz? Bugün onu konuşacağız. Süt şart değil. Öncelikle o konuda sizi rahatlatayım. Sabahleyin bir tahin pekmez yediğinizi düşünün. Süttekinin 5 katı kadar kalsiyum almış oluyorsunuz. Roka, maydanoz gibi yeşillikler, yeşil zeytin, siyah zeytin gibi her gün tükettiğimiz doğal kahvaltılıkların içinde de bayağı yüksek oranda kalsiyum bulunuyor. Öğlen yemeğinde börülce, bakla gibi bir bakliyat yediğinizi, yanında da marul salatası yediğinizi düşünürsek bayağı bir kalsiyum almış oluyorsunuz. Akşam yemeğinde de atıyorum sardalya balığı gibi bir balık yediğinizde sütün 4 katı kadar kalsiyum almış oluyorsunuz. Yanında da bir salata yerseniz oradan da sütün 2 katı kadar kalsiyum almış oluyorsunuz. Yani sütsüz de bu işi başarmamız mümkün. Evet, kalsiyumdan zengin olan yiyeceklerini ve ne kadar kalsiyum içerdiğini ben sizinle paylaşıyor olacağım. Siz günlük olarak hani bugün bunun yerine şunu, bunun yerine de başka bir şey geçirebilirim şeklinde değiştirebilirsiniz. Süt olmadan da günlük kalsiyum ihtiyacınızı doğal yollardan karşılamanız mümkün diyorum ve hoşça kalın.